Bu metnin tüm Türkiye Cumhuriyeti kanallarında yayımlanması e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir emridir.
Askerler yönetime el koymuş. Kesinlikle geçişe izin vermeyeceğiz. Şunu diyen varsa ben canıma güveniyorum, ben geçer giderim diyen varsa buyursun geçsin.
Ben geçerim abi. Ben aç abi.
Evet hadi ben de geçiyorum.
Aç abi, ben geçerim.
Ben de geçiyorum.
Abi ben...
Bir insan bir kere ölür, bir kere adam gibi. Arabayla geçelim abi, arabayla, arabayla. Ben ölmeye hazırım, gelsinler. İnsan bir kere ölür, adam gibi ölür.
Halkımızı tanklarla ezdiler. Helikopterlerden üzerlerine mermi yağdırdılar. Korsan televizyon yayını yapmaya kalktılar. Başarılı olamayınca TürkSat'ımızı hedef aldılar. Ancak hainlerin karşısında dimdik durarak şehadete yürüyen TürkSat çalışanlarımız Ahmet Özsoy ve Ali Karslı kardeşlerimiz sayesinde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın milletimizi meydanlara davet eden sözleri televizyonlarda yayınlanmıştır.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum. Havalimanlarına davet ediyorum.
Sur'da bir gedik açtık. Mukaddes mi mukaddes? Ey kahpe rüzgar, artık ne yandan eserseniz.